Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun geçen ay yaklaşık 5000 hakim ve savcının yerini değiştirdiği kararnamenin en sürpriz ismi birçok kritik dosyayı yöneten Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekili Alparslan Tufan olmuştu. Tufan tenzili rütbeyle Ankara Batı Başsavcı Vekilliğine gönderilmişti. Selçuk Özdağ soruşturması nedeniyle MHP'lilerin bir dönem hedef gösterdiği Tufan'ın görevden alınmasının perde arkasındaki olaya DW Haber ulaştı. Buna göre görevden almaya Ankara Emniyeti ile Adliye arasındaki Sedat Peker krizi neden oldu. Devreye Süleyman Soylu'nun girdiği iddia ediliyor.
Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun son kararnamesiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekili Alparslan Tufan görevden alınarak Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğine atanmıştı. Kararnamenin en sürpriz atamalarından biri olan tercih yargı içerisinde tartışma yarattı. Tufan'ın görevden alınmasının perde arkasındaki asıl olaya ise DW Haber ulaştı. Buna göre Alparslan Tufan'la Ankara Emniyeti arasında son dönemde bir gerginlik yaşanıyordu. Tufan, emniyetten gelen talepleri hukuk çerçevesinde değerlendirerek delil olmayan dosyaların açılmasına onay vermiyordu. Bu nedenle ilişkiler bir süredir gergindi. Ancak emniyetle Başsavcı Vekili Tufan arasındaki ipleri koparan olay Sedat Peker bağlantılı bir dosya oldu. İddiaya göre Ankara Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Mersin'de Sedat Peker'le bağlantılı bir grubu uyuşturucu iddiasıyla izlemek istedi. Konu soruşturmaya dönüşmesi için Tufan'ın önüne getirildi. Ancak Başsavcı Vekili Tufan buna usulü gerekçelerle izin vermedi. Emniyet ve adliye kulislerine göre Tufan, suç yerinin Mersin olduğunu belirterek yetkinin Mersin Cumhuriyet Başsavcılığında olduğunu kaydetti. İddiaya göre bu durum Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz aracılığıyla İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya iletildi. Soylu'nun da Tufan'ın görevden alınması yönünde iktidar içinde kulis yaptığı iddia edildi. Sedat Peker son yıllarda sıkça Mersin limanına gelen uyuşturuculara işaret ederek bu konuda Süleyman Soylu'yu suçlamıştı. Kulislerde emniyetin Ankara üzerinden yapmak istediği Mersin talebi Soylu'nun Sedat Peker'e karşı bir hamlesi olarak yorumlandı. Kaçakçılık ve organize suçlardan sorumlu başsavcı vekili olan Alparslan Tufan, Bataklık Operasyonu, Atadedeler ve Milli Emlak gibi kritik dosyaları yönetmişti. Alparslan Tufan, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'a yapılan saldırı soruşturmasının ülkücülere uzanmasının ardından MHP'liler tarafından hedef gösterilmişti. Özellikle MHP'nin Tufan'ın görevden alınması için girişim başlattığı yargı kulislerine yansımıştı. Öte yandan Ankara Adliyesi'nde Alparslan Tufan'a bağlı çalışan bir savcının da emniyetin doğrudan hazırladığı bir bilgi notu üzerine Sakarya'ya sürüldüğü belirtildi.